Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Kıymetli dostlar, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Değerli takipçilerimiz, tarihi görüşme sonrasında ilk açıklama geldi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan dün bir araya gelmişti. Toplantıda bazı konular açıklanırken bazı konular açıklanmamıştı. Değerli takipçilerimiz, gündem haber olarak elimize gelen son dakika bilgisine göre Ermenistan Dağlık Karabağ konusunun yeniden müzakere edilmesini istedi. Bu duruma çok öfkelenen Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev üçlü görüşmede bu teklifi reddetti. Değerli takipçilerimiz, yaklaşık 4 saat süren toplantıda Dağlık Karabağ konusundaki ekonomik faaliyetler, Azerbaycan, Ermenistan, Türkiye üzerindeki birleştirici ticaret yolunun konuları ele alındı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ile ikili görüşme yaptı. Görüşmede İlham Aliyev, ticaret yolunun bağlanması, Dağlık Karabağ konusunun bir daha gündeme gelmemesi şartını koydu. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in teklifini olumlu bir şekilde karşıladı. Görüşmede ayrıca Rusya üzerine düşen vazifesini hakkıyla yerine getireceğini, bundan iki tarafında şüphesi olmaması gerektiğini söyledi. Allah Türkiye yar olsun, Allah İslam'a yar olsun.